Merhaba sevgili gençler, çemberde açılara devam ediyoruz. Şimdi çemberin içinde kesişen iki kirişin oluşturduğu açıların her birine biz bu çemberin iç açısı diyoruz. Tamam, iç açısı. Oldukça çok sorumuz da geliyor bununla ilgili. Şöyle buluyoruz bakın. Bu iç açısı kirişler bakın merkez olmak zorunda değil. Hani olabilir ama olmak zorunda değil burası. Tamam, merkez harici bir nokta olabilir. Herhangi bir nokta olabilir. Kirişler rastgele içeride kesiştiğinde burada ters açı oluşuyor. Alfalar birbirlerine eşit oluyorlar. Şimdi alfayı bulabilmek için A B yayıyla, tamam mı, C D yayını topluyoruz. Daha sonra bunların uzunluğunu neye bölüyoruz? ikiye bölüyoruz. Tamam. Yanda verilen alfa açısına ise demiş. Bakın bu şekilde kirişler eğer böyle kesen oluyorsa ya da biri teğet biri kesen ya da ikisi de teğet fark etmez. Böyle durumlarda biz bu alfa açısına dış açı diyoruz. Ve bunu bulabilmek için de bu defa büyük yaydan küçük yay, yani uzaktakinden yakındakini çıkarıyoruz. Yani A D yayından B C yayını çıkarıp sonra yay pardon sonra bunu neye bölüyoruz? ikiye bölüyoruz. Aynı şey bunun için de geçerli. Yani bu alfayı bulabilmem için ne yapacakmışım? A C yayından A B yayını çıkarıp bunu ikiye bölecekmişim. Burada da yine aynı mantıkla A B yayından bakın dış A B şöyle diyelim, A C B yayı diyelim biz buna. Tamam, şununla karışmasın. Küçük A B yayını çıkarıp neye bölecekmişiz? ikiye bölecekmişiz. Bir de burada şöyle bir güzellik var. Birazdan da bahsedeceğim. Şimdi bu ikisi de teğet olduğu zaman buradaki yay ile bu birbirlerini yüz seksen dereceye tamamlarlar. Yani biraz önce söylediğim gibi bu şekilde bir ifade varsa dış açıyla iki teğetin oluşturduğu açı bu şekilde ise ne yapıyoruz? Alfa ile A B yayının ölçüsünün toplamını yüz seksen dereceye eşitliyoruz. Yani birbirlerini yüz seksene tamamlıyor. Şurada gördüğü yay ile alfanın. Şayet birisi tam merkezden geçiyorsa, çapın üzerinden geçiyor, diğeri teğetse bu defa alfa ile şurada gördüğüm, şuraya da ne diyelim, yine B noktası diyelim. A B yayının toplamı bu defa neye eşit olacak? doksana eşit olacak. Yani bu ikisi birbirlerini doksan dereceye tamamlayacaklar. Hadi bu özelliklerle ilgili örneklerimize geçelim. Şimdi ilk etapta ne demiş bize? Yanda verilen çemberde D C yayının ölçüsü neymiş? altmış iki dereceymiş. D C'yi bulmam lazım. Şurası galiba. Burası neymiş? Gençler altmış iki dereceymiş. Peki Çevre açıyı biliyoruz biz. Burası çevre açıysa kırk derecesi, bunun gördüğü yay bunun iki katı oluyordu. Yani seksen. Şimdi iki kirişin kesişiminden oluşan alfaya ulaşabilirim. Neydi? Alfa seksen ile altmış ikinin toplamının yarısı, yani yüz kırk ikinin yarısı, yani yetmiş bir derece olacak. Şimdi diğerine bakalım. Yanda verilen çemberde A B C açısı kırk iki. Bakalım şimdi A B C, yani şurası neymiş? Bakın kırk iki dereceymiş. Bunu gördük. Peki benden ne istiyor? S D yayını, yani şu öndeki yayı istiyor. Şurayı bulabilirsem şayet bu yaya ulaşabilirim. Orayı da buldum. Nereden buldum? Bakın çevre açı onu görüyor değil mi? elli derece burayı görüyor. Yani burası o halde ne olacak? yüz derece olacak. Diyorum ki kırk iki derece neye eşit olacakmış? yüz eksi x diyelim buraya. Tam kolay olsun. Bölü ikiye içler dışlar çarpımı yaptım. seksen dört eşittir yüz eksi x oldu. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsak yani yüz eksi seksen dörtten x'i on altı olarak ne yapıyorum? on altı derece olarak hesaplamış oluyorum. Buradaki örnekleri inceleyelim. Yine yanda verilen çemberde bana B E C'yi bakalım. B E C yayı, evet yayı yüz otuz sekiz verdi. Neresi? Buradan başlıyor. Buraya kadar olan bölge yüz otuz sekiz dereceymiş. Bakın şunu bulurum değil mi? Bulurum. D C'yi bulurum. Lazım mı? A B yayında on beş vermiş. Evet, gerekli oldu şimdi. Hadi bulalım. Ne yapıyorum? Şimdi şuraya ne diyelim? X diyelim, olur mu? Şimdi ne yapıyorduk? Bakın dış açı. Bu otuz iki. Neye eşit olacak? Neye eşit olacak? yüz otuz sekiz eksi x bölü ikiye eşit olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsam yüz otuz sekiz eksi x eşittir altmış dört çıktı. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa alalım. yüz otuz sekiz eksi altmış dört eşittir x oldu. Şimdi çıkaralım. Burada dört oldu. on üçten de altı çıkarsa yedi oldu. Yani x'i ne olarak bulmuş olduk? Bakın yetmiş dört olarak bulduk. Peki şimdi burası yetmiş dört ise neyi soruyor bana? D K C. Bakalım D K C, yani şuradaki açıyı soruyor. Bunu da Y diyelim. Y'yi bulacağız. Neydi? İç açı oldu bu Y. Y de yetmiş dört ile on beşin toplamının yarısı, yani seksen dokuzun yarısı. Dilersek bunu bölebiliriz. Yani sekizi ikiye bölersek dört. Bunun da içinde dört defa var. bir arttı. Onu da buçuk olarak ne yapabiliriz? Yazabiliriz ya da rasyonel olarak da kalabilir. Diğer sorumuza bakacak olursak yanda verilen çemberde alfa ile beta'yı görüyor muyuz? Gördük değil mi? Alfa dış açı, beta iç açı. Bu ikisinin toplamı yüz dereceymiş. Bana C A H C A H yay. Yani bana şu siyahla çizdiğim bölgeyi soruyor. Yani bu yayı soruyor. X diyelim oraya. Şimdi tamam, bura X olsun. Şurası da Y olsun. Neler biliyorum ben? Aslında başka da bilgi verilmemiş ama neler biliyorum? Bir kere alfanın ben X eksi Y bölü iki olduğunu biliyorum. Yani iki alfa neye eşitmiş? X eksi Y'ye. Sonra başka ne biliyorum? Beta'nın da X artı Y bölü iki olduğunu, yani iki beta'nın da X artı Y olduğunu biliyorum. Çok güzel şeyler biliyormuşum. Bakın buradan çıktım. Yani ben bunları taraf tarafa toplarsam Y'ler gitti. Zaten Y'yi değil X'i arıyordum. Karşı tarafta iki tane alfa, iki tane beta, yani iki parantezinde alfa artı beta oldu. Öyle değil mi? Alfa artı betam da benim neydi? yüzdü. Demek ki burası iki yüz eşittir iki x oldu. X'i de yine yüz olarak ne yapmış olduk? Hesaplamış olduk. Evet, buradaki örneklerimizi inceleyelim. Yukarıda verilenlere göre demiş. E, alfa kaçtır demiş ilkinde. Şimdi kalemi bir değiştireyim. yüz otuz beşi gördünüz değil mi? Bu çevre açı. Şimdi bu çevre açısı o halde bunun iki katı nereyi verecek bana? Burayı verecek. yüz otuz beşin iki katı ne yapar? yüz yetmiş mi yapar değil mi? Şey, iki yüz yetmiş yapar değil mi? iki yüz yetmiş derece oldu. Şimdi iki yüz yetmiş derece orasıysa şayet üç yüz altmış dereceden iki yüz yetmişi çıkarırsak bakın ne buluyoruz? doksan derece buluyoruz. Nereyi? Burayı doksan derece buluyoruz. Peki biraz önce bir özellik söylemiştim ben. Ne demiştim? Demiştim ki böyle bir durumda gördüğü yayla alfa, yani doksan derece ile alfa birbirlerini yüz seksene tamamlıyorlar demiştim. O halde alfayı da doksan olarak bulduk. Diğerine bakalım. O merkezli çember varmış. Verilenlere göre bana neyi soruyor? A C B, A C B yani burayı soruyor. Buraya bir X diyelim, olur mu? İkizkenar üçgen var orada. O halde başka bir şey yapmadan hemen şuraya da X diyelim. Ee, başka şeyler de yapabilirim ama hemen oradaki açıların birbirine eşit olduğunu bir görelim. Sonra O merkezini verdiğine göre bakın bunlar ne var? Ee, şöyle bir şey gelmiş olsaydı dik olurdu, unutmayın. Bunlar yarıçap. Hani işime yarar yaramaz aklıma gelmişken söyleyeyim. Çapı gören açı bir doksan derece biliyorsunuz. Peki yarıçap olduğu için ben şuradan da bir ikizkenar oluştursam. Hmm, evet. Bir de ne biliyorum ben? Merkezden teğete giden yarıçap nedir? Kesinlikle diktir. Bunu biliyorum. Çok güzel şeyler yaptım. Bakın burası x ise burası da nedir? X'tir. Çünkü burada ikizkenar oluştu. X x'e iki için toplamı bir dışa eşittir. Burası da böyle oldu. O halde şuraya bir bakın. Ne oldu orası? üç x oldu. üç x'imiz kaç dereceymiş? doksan dereceymiş. X'imiz o halde otuz derece çıkıyor. Yani benden istediği sonuca da ulaşmış oluyorum böylelikle.